Neden hikayeyi seçtiniz? Neden deneme değil de hikaye ya da neden şiir değil de hikaye?
Ee, yani ben başta bunu e, kendimizin seçebildiğini düşünüyordum. Ee, tabii ki ben de her Türk genci gibi şiirle başladım bu işlere ve sonra Ali Ural hocamın e, şiir konusundaki bana yaptığı uyarılardan sonra e, yönüm değişti.
Evet.
E, Hüseyin Su hikaye yazarı.
Evet.
E, o der ki masaya oturduğun zaman e, tür kendini seçer. Yani masaya siz ben bir hikaye yazacağım, bir şiir yazacağım diye oturmazsınız. Dolayısıyla e, masaya oturduğunuz anda o Türk e, şekillenmeye başlar. Ama tabii ki bir el alışkanlığı, artık hep hikayeler yazan, hep şiir yazan e, bir kişiden de masaya oturduğu zaman el yatkınlığıyla artık şiir ya da hikaye beklenir.
Evet.
Dolayısıyla ben hikaye ve şiiri birlikte yürütmeyi e, düşünürken e, hikaye anlatmak daha e, cazip gelmeye başladı. E, ve o beni seçti herhalde. Yani bilemem. E, ama ben hikayeler anlatmayı seviyordum. Hikayeler dinlemeyi seviyordum.
Evet.
E, ve e, ilk yazdığım metinler deneme diline yakın metinlerdi. Dolayısıyla bu tarz metinleri de seviyorum.
Evet.
Aslında okumayı sevdiğiniz şeyler e, sizi yönlendiriyor. Ama ilginçtir ki ben hikayeden, nesirden daha çok şiir okuyorum.
Hı hı.
E, şiirin bütün sanatların doğrucusu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sadece edebi sanatların değil, e, aklımıza gelebilecek bütün sanatların e, doğrucusu şiirdir.
Evet.
Dolayısıyla şiiri bilmeden e, sanat yapmak pek mümkün değildir.
Eyvallah. Evet.
E, yani iyi bir şiir yazamıyorsak bile e, hikayeci bir arkadaşımın dediği gibi kötü şiiri tanımalıyız.
Evet.
Kötü şiiri fark etmeliyiz, ne olduğunu bilmeliyiz. Böyle.
Evet. Bana da hep şey gelir. E, şiir okurken her mısra bir hikaye gibi gelir. Yani o mısrayı okuduğunuzda artık e, onun derununa inmeye çalıştığınızda böyle aklınızda kurmacalar oluşur. Böyle size bir yol açar, bir öykü fikri verir gibi gelir. Size de bu oluyor mu?
Şimdi şiir bize bir şey anlatmak zorunda değil.
Hı hı.
Ve biz şairin ne anlattığını anlamak zorunda da değiliz. Yani böyle bir yanılgı var. Ee, işte yani bize okullarda sorulan bir soru, işte şair burada ne demek istemiş ee, sorusu aslında yanlış bir soru. Yani bunu şair de çok farkında olmayabilir.
Hı hı.
Ee, ama iyi bir şiir sizi başka bir yere sıçratandır.
Evet.
Ee, okuru da başka yerlere götürür.
Eee, tabii ki kendi içindeki sorun ettiği meseleye dair size, eee, sezebileceğiniz, eee, işaretler verir.
Hı hı.
Yani biz şiiri anlamayız.
Evet.
Şiirde ne söylendiğini anlamak zorunda değiliz. Bir şeyleri sezmek durumundayız.
Evet.
Sezebiliriz ya da sezemeyiz. Ya da bizim kendi algı dünyamızın bizi götürdüğü yerde bir şeyler buluruz. Ama bunu ancak şiir yaptırabilir, sanat yaptırabilir.
Eyvallah.
Dolayısıyla evet, bir dize sizi bir hikayeye de götürebilir.
Evet.
Bir romana götürebilir, bir filme götürebilir.
Hı hı.
Tutup bir dizeden bir film yapabilirsiniz yani.
Evet.
Eee, böyle besleyici bir, eee, şeydir.
Evet, kesinlikle hocam.